Bakterilerle olan enfeksiyonlarda da, virüslerle olan enfeksiyonlarda da, nezle grip de öyledir, Covid de öyledir. Yine vücudun işte bahsettiğimiz bağışıklık sistemi onu sarıp yok edip, değişik teknikleri var tabii onun, bir antikor salgılama, bir de hücresel bağışıklık vesaire. Sonuçta vücudun bağışıklık sistemi bundan saldırıyor. Bağışıklık sisteminin güçlü olması çok önemli. Biz bağışıklık
Nasıl güçlendireceğiz hocam?
sistemini bazı yapmamız gereken şeyler var. Egzersiz, bol su, suyu çok tüketmemiz lazım.
Kaç litre içmek lazım?
Yani en az 2 litre, 2 litre ile 3 litre arasında özellikle Covid rahatsızlığında buna dikkat etmek lazım. Dengeli beslenme önemli. Sebze ve meyveleri çok yemek, işte fast food'dan kaçınmak, doğal gıdalara yönelmek, sebze ve meyveler çok önemli. Uyku çok önemli. Uyku bağışıklık sistemini güçlü tutan en önemli hususlardan bir tanesi. Temizlik çok önemli. Stresle mücadele çok çok önemli. Yani sorunlar yok olamaz, yok olmayabilir ama onlarla mücadelede mutlaka kendimizi hazırlamamız ve stresle mücadeleyi de öğrenmemiz lazım. Bunlar genel bağışıklığı güçlendirici şeyler. Bitkilerin bu noktada da hem bağışıklığı güçlendirici etkileri var, hem de doğrudan virüslere ve bakterilere karşı saldırıcı ve onlara karşı onları öldürücü, baskılayıcı etkileri var. Bakın, fitoterapide kullandığımız tıbbi bitkilerin iki ayrı savaş mücadelesinden bahsettim.
Özelliği var.
Bunlardan bir tanesi bağışıklığı güçlendirmek. Birkaç tane bitkinin ismini vereceğim.
Lütfen.
Fitoterapiyi kendi kendinize yapmayalım ama bir kültür olsun diye söylüyorum.
Lütfen hocam.
Astragalus bitkisi, ginseng bitkisi, kedi pençesi bitkisi, reishi mantarı, mantarlar özellikle beta-glukan içerikleri dolayısıyla ekinezya bitkisi, sarımsak, mürver bitkisi, zerdeçal, zencefil, yeşil çay, adaçayı, kekik, brokoli, yulaf, beta-glukan etkisi dolayısıyla soğan. Bunlar hep bağışıklığımızı güçlendiren
Bir şey söyleyeceğim.
bitkiler arasında.
Şimdi ben otursam evimde bol soğan rendelesem, bol sarımsak rendelesem, efendim brokolimi atsam, zerdeçalımı koysam, sonra da onu böyle bir mikserden şöyle bir geçirsem, püre haline getirsem ve içsem.
Tedavi için değil ama
Ya bu beni güçlendirir mi?
bu bağışıklığı güçlendiren bitkileri günlük hayatımıza çok koymamız lazım. Çoğaltmamız lazım.
Ve çok da lezzetli çoğu.
Evet, sadece bunlar da değil. Çok lezzetli dediniz, hemen en lezzetlisini sayalım: bal. Doğal ve gerçek bal bağışıklık sistemini güçlendiren önemli hususlardan bir tanesidir. Artı balın kendisinin içerisindeki bazı maddeler dolayısıyla kuarsetin de bunlardan bir tanesi, mirisetin de bunlardan bir tanesi, antibakteriyel ve antiviral etkisi de var. Artı yine arı ürünlerinden bir tanesi propolis. Bakın propolisin de aynı şekilde ne etkisi var?
Evet.
Antiviral ve antibakteriyel etkisi ortaya konulmuş.
Bu sonuçta COVID'in bir viral bir enfeksiyon olduğunu söylediğimiz için bunlar çok çok önemli. Yani dediğimiz gibi bir bağışıklığı güçlendirmek çok önemli. İki, virüslere
Bir daha sayalım mı hocam, sizden rica etsem?
astragalus bitkisi, ginseng bitkisi, yani bunlar sadece örnek. Birçok daha başka bitki de var. Kedi pençesi bitkisi, reishi mantarı, ekinezya, sarımsak, mürver, zerdeçal, yeşil çay, brokoli, yulaf, soğan, bal, propolis de öyle. Onu az önce söylemiştik.
Polen var mı hocam? Polenin etkisi var mı?
Polen özellikle vitaminler açısından çok zengin olduğu için yine bağışıklığımıza katkı sağlar.
Evet.
Sadece bunlar da değil ama bazı besinler var. Mesela başta turunçgiller, yeşil ve kırmızı biber. Niye bunlar önemli? Bunları çok tüketmek zorundayız. C vitamini. C vitamini de bizim bağışıklık sistemimiz için çok önemli vitaminlerden bir tanesi.
Bu kapya biberler falan.
Evet, A vitamini keza öyle, E vitamini öyle.
Ha.
Yani bazı vitaminler de bağışıklığımızı güçlendiriyor. Bu vitaminleri içeren gıdaları, mesela A vitamini için havuç, ıspanak, brokoli, brokoli az önce saymıştık. Yumurta sarısı ve süt de A vitamini açısından önemli. A vitamini de bağışıklık sistemi için önemli. Yeşil ve sebze ve meyveler çok önemli. Çinko bakın bu noktada çok önemli minerallerden bir tanesi. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutacak önemli hususlardan bir tanesi. Bakın kabak çekirdeğinde çok fazla miktarda çinko var. Ay çekirdeğinde, tahinde, buğday ununda, ette var aynı şekilde. Kaşarda yine var.